Depresyonda değilsin. Sadece tiroidin yavaşlamış olabilir. Kendini günlerdir yorgun hissediyorsun. Sabah uyanınca kalkmak işkenceye dönüşmüş. Eskiden keyif aldığın şeyler artık ilgini çekmiyor. Herkes sana depresyona girmişsin diyor ama ya aslında sadece tiroid bezin yavaşladıysa? Evet, bazen depresyon sandığımız şey aslında vücudun enerji tasarruf moduna geçmesidir. Tiroid bezi vücudun motorudur. Az çalıştığında her şey yavaşlar. Kalp, sindirim, hatta düşünceler bile. Bu durumda kişi halsiz, isteksiz, unutkan ve duygusal olarak çökmüş hisseder. İşte bu yüzden hipotiroidi ile depresyon neredeyse birbirinin kopyası gibidir. Ama arada bazı ipuçları var. Eğer kilo artışı varsa, cildin kuruysa, saçların dökülüyorsa, nabzın yavaşsa ve sürekli üşüyorsan bunlar depresyondan daha çok tiroid yavaşlamasının habercisidir. Peki nasıl anlayacağız? Aslında çok basit. Bir kan testi yeterli. TSH, T3 ve T4. Eğer TSH yüksekse tiroidin yavaş, eğer TSH düşükse fazla çalışıyor demektir. İyi haber şu ki eğer sorun tiroid ise tedavisi oldukça kolay. Uygun dozda tiroid hormonu tedavisiyle enerjiniz geri gelir, uykunuz düzelir, hafızanız ve ruh haliniz normale döner. Yani belki yıllardır depresyon sanıyorsun ama aslında sorun ruhunda değil hormonlarında. Bu video depresyonda olduğunu düşünen arkadaşınla paylaş. Beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etme. Sende de bu bulgular varsa mutlaka yorumlara yaz, hep birlikte konuşalım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.